Afyonşehir stüdyolarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Günün öne çıkan gazete başlıklarıyla karşınızdayız. İlk gazetemiz Afyonşehir. Afyonşehir gazetesi manşette geçtiğimiz günlerde e, organize sanayi bölgesinde bir yangın çıkmıştı biliyorsunuz. Fabrika kül, kül olmuştu. O da yetmezmiş gibi yan fabrikalara da sıçramıştı. Öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Gerçekten hepimiz de derinden üzdü. Fakat e, aldığımız bilgiye göre, gazetemizin manşetinde yazdığına göre de yangın musluklarının yetersiz olduğu ortaya çıktı. Hem itfaiye yoktu hem de yangın muslukları yetersizdi. Sanki geçtiğimiz günlerde yetmiş dokuz cana mezar olan Kartalkaya, Bolu Kartalkaya'da yaşanan Grand Kartal Otel'de yetmiş dokuz kişiye mezar olan otelde büyük bir yangın çıkmamış gibi, sanki bunlardan ders alınmamış gibi fabrikalar, birçok fabrikanın, birçok atölyenin yer aldığı, birçok imalathanenin, imalathanenin yer aldığı organize sanayi bölgesi gibi önemli bir bölgede, kentin önemli, en önemli noktalarından birinde bu yangının çıkmış olması hepimizi çok üzdü. Fakat yangın musluklarının yetersiz olması, itfaiyenin olmaması gerçekten akıl alır gibi değil. Tekrardan geçmiş olsun diliyoruz. Umarım e, aynı şey tekrarlanmaz. İnşallah bir daha böyle şeyler görmeyiz. Son olur, ders olur inşallah. Yan taraftaki başlığa göz atalım. Afyon'un turizm talepleri iletildi başlıklı haberimizde. AK Parti Afyonkarahisar Milletvekilleri Ali Özkaya, İbrahim Yurdunuseven, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan'ı ziyaret etti. Ziyarette Afyonkarahisar'ın turizm alanındaki talepleri konusunda görüşme gerçekleştirildi. Milletvekili Özkaya yaptığı açıklamada gösterdiği ilgi, Afyonkarahisar'a olan desteği ve misafirperverliği için kıymetli bakanımıza teşekkür ediyorum dedi şeklindeydi. Çeviriyoruz gazetemizi, ikinci sayfadaki başlıklara göz atalım. Berat Kandilimiz hepimize mübarek olsun inşallah. Siyasiler de Berat Kandili dolayısıyla mesaj yayımlamış. Milletvekili, AK Parti Milletvekili Ali Özkaya ve İbrahim Yurdunuseven Berat Gecesi'nde barış ve huzur diliyoruz demişler. Belediye Başkanı, Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal, bu gece iyilikte buluşmak için bir fırsattır şeklinde mesaj yayınlamış. Tüm İslam aleminin Berat Kandilini kutluyorum demiş. İYİ Parti Afyon Milletvekili Hakan Şeref Olgunsa, Berat Kandilini idrak etmenin sevinç ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ülkemiz ve İslam aleminin Berat Kandilini tebrik ediyorum demiş.
Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Mehmet Taytak da Berat Kandili münasebetiyle İslam alemine barış, kardeşlik ve huzur getirsin şeklinde mesaj yayımlamış. Üçüncü sayfadaki ilk haberimize göz atıyoruz. Değerli izleyenler, jandarma gün geçmiyor ki bir başarı daha getirmesin. Uyuşturucu, uyuşturucuya geçit vermiyor. yedi bin beş yüz adet uyuşturucu hap ele geçirdi jandarma. Jandarma tarafından gerçekleştirilen operasyonda takibe alınan bir araçta yedi bin beş yüz dört adet uyuşturucu hap ele geçirilirken, operasyonda yakalanan dört kişiden birisinin açık cezaevinden izinli olarak dışarı çıktığı ortaya çıktı. Demek ki cezaevi akıllandırmamış değerli takipçiler. Allah ıslah etsin diyoruz. Vali Yiğitbaşı asayiş toplantısına katıldı başlıklı bir diğer haberimizle devam ediyoruz. Vali Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı, İl Jandarma Komutanı Tolga <clears throat> Tolga Yağan, İl Emniyet Müdürü Ahmet Birtan Erol'la birlikte İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya başkanlığında gerçekleştirilen toplantıya katıldı. seksen bir il valisinin yanı sıra İl Jandarma Komutanı ve İl Emniyet Müdürlerinin katılımıyla video konferans sistemi üzerinden eş zamanlı olarak gerçekleştirilen toplantıda huzur ve asayişin sağlanması amacıyla önemli konular ele alındı, değerlendirmelerde bulunuldu. Eber Gölü'nü yakmaya çalışan şahıslara beş yüz elli yedi bin iki yüz on iki T L para cezası. Eber Gölü'nü yakmaya çalışan şahıslarla bu kişinin yanında bulunan <clears throat> ve kaçak saz kesimi yapan şahıslar cezadan kurtulamadı. Şahıslar hakkında gerekli adli, adli işlemlerin ardından idari yaptırım cezası uygulandı. Gerçekten utanmaz insanlar. Doğayı katletmek ellerine ne geçirir, ne getirir, ne götürür? Bu haberimize geçiyoruz. Miryokefalon Savaşı'nın geçtiği yerler araştırılacak başlıklı bir haberimiz var. AK Parti Afyon Milletvekili Doktor Arslan, Kocatepe Üniversitesi'nden bir ekibin Miryokefalon Savaşı'nın yaşandığı Hocalar Sandıklı, Kızılören ve çevresindeki alanın tespiti için kazı çalışması yapılması konusunda bulunduğu talebin Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından onaylandığını belirtti. iki bin yirmi beş yılı içerisinde kazı çalışmalarının başlayacağını duyuran Arslan, bölgede yaşanmış olan bu önemli savaşın tespiti ve kalıntıları için bir görüşme gerçekleştirdik. Bölgemizin gelişimini olumlu yönde etkileyecek olan bu çalışma ekonomiden tarihe bölgede önemli bir iz bırakacaktır dedi.
Devam ediyoruz. İhracat birim değer endeksi yüzde bir arttı başlıklı bir haberimiz var. TÜİK verilerine göre ihracat birim değer endeksi Aralık ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde bir virgül sıfır arttı. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ihracat birim değer endeksi Aralık ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde bir, ithalat birim değer endeksi yüzde sıfır virgül yedi arttı. İhracat ve ithalat miktar endeksleri ise sırasıyla yüzde bir virgül bir ve yüzde on virgül iki yükseldi. TÜİK verilerine göre ihracat birim değer endeksi Aralık ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde bir virgül sıfır arttı. Kamu kurumlarında çalışan engelli sayısı yetmiş bin sekiz yüz yetmiş sekiz şeklinde bir başka haber başlığımızı inceliyoruz. Engelli vatandaşların kamu kurumlarına yerleştirilmesi törenine katılan Bakan Göktaş, kamu ve özel sektöre engelli çalıştırma zorunluluğu getirdiklerini, kolaylaştırıcı ve teşvik edici politikalarla engelli çalıştırma zorunluluğunda doluluk oranını özel sektörde ve kamuda yüzde seksenlerin üzerine çıkardıklarını belirterek kamuda çalışan engelli sayısının yetmiş bin sekiz yüz yetmiş sekiz olduğunu açıkladı. Bu da gerçekten güzel bir haber. Göz kabartıcı bir haberle devam ediyoruz. Afyonlu Çavdar reklam yüzü oldu. Afyonkarahisarlı Milli Paralimpik Tekvandocu Meryem Betül Çavdar, Mavi'nin engelli bireyler için tasarladığı Adaptive koleksiyonunun reklam çekimlerinde yer aldı. Çavdar, cin giyinmeyi ve süslenmeyi hepimiz seviyoruz mesajını bıraktı. Son haberimiz, askeri babanın mezarı görenleri hem şaşırtıyor hem de dua ettiriyor. Çavuşbaş mahallesindeki Göksu Caddesi'nde yolun ortasında bulunan Gülaboğlu Muhammed Askeri'nin mezarı yoldan geçenleri hem şaşırtıyor hem de derin bir saygıya sevk ediyor. Yolun ortasında bir mezar. Afyonkarahisar'ın Çavuşbaş mahallesinde bulunan Göksu Caddesi sıradan bir cadde gibi görünse de ortasında yer alan bir mezarla dikkat çekiyor. Bölge halkının askeri baba olarak andığı Gülaboğlu Muhammed Askeri'nin mezarı yoldan geçenleri hem şaşırtıyor hem de derin bir saygıya sevk ediyor. Ziyaretçiler ilk başta yolun ortasında bir mezar görmenin verdiği şaşkınlığı yaşasalar da ardından araçlarından inerek dua etmeyi ihmal etmiyor. Hasan, mezarı gösterelim.
Yolun ortasında bir mezar. Asırlar öncesinden günümüze gelen miras. Afyonşehir Gazetesi'nden öne çıkan başlıkları aktardık değerli takipçilerimiz. Gazete üç ile devam ediyoruz. Gazete üçte tıpkı Afyonşehir Gazetesi gibi organize sanayi bölgesinde itfaiye teşkilatı yok başlıklı haberi manşette. Aynı şekilde e, yangın musluklarının yetersiz olması, itfaiye aracının bulunmaması. Aynı başlıkla, aynı şekilde, aynı içerikle kaleme alınmış. Okul güvende mi? Yangının çıktığı organize sanayi bölgesinde iki özel kolej, meslek lisesi ve öğrenci yurtları da var. Yangının çıktığı ve dört yüz firmanın bulunduğu Afyonkarahisar Merkez Organize Sanayi Bölgesi'nde iki özel kolej, bir meslek lisesi ve öğrenci yurtlarının bulunması da bir başka düşündürücü konu oldu. Yangının çıktığı fabrikanın hemen yanı başındaysa iki bin öğrencinin eğitim gördüğü teknik kolej bulunuyor. Bunu da atlamayalım. Devam ediyoruz. Market fiyatları artık tek listede başlıklı habere göz atalım. Artık dar gelirlilerin market market dolaşarak en ucuz nerede araştırması bitiyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, market fiyatlarının karşılaştırılabileceği market fiyatı org nokta tr platformunun erişime açıldığını duyurdu. Sitede yedi zincir marketin fiyatları, et, süt, yoğurt gibi ürünlerde sebze ve meyve fiyatlarını karşılaştırılabiliyor. Gerçekten kolaylaştırıcı bir uygulama olmuş. Yine cezaevinden izinli çıktı, uyuşturucuyla yakalandı. beş P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi başlıklı haberimizde devam ediyoruz. Gazete üçten Milli Savunma Bakanlığı İran kuzeyindeki Gara bölgesinde tespit edilen beş P K K'lı teröristin hava harekatı ile etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz İran kuzeyindeki terör inlerini yerle bir etmeye devam ediyor. İran kuzeyindeki Gara bölgesinde tespit edilen beş P K K'lı terörist hava harekatı ile etkisiz hale getirildi. Terör hedeflerini etkili şekilde vurmaya devam edeceğiz şeklindeydi.
FETÖ operasyonunda on üç şüpheli yakalandı başlığıyla devam ediyoruz. İzmir merkezli yedi ilde FETÖ'nün askeri yapılanmasına yönelik operasyonda on üç şüpheli gözaltına alındı. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde faaliyet yürüttükleri değerlendirilen ifade ve teşhislerde adı geçen ankesörlü kontörlü sabit hatlardan arandıkları tespit edilen ve K H K ile kapatılan askeri okullardan ilişiği kesilen on dört şüpheli hakkında gözaltı kararı verdi. İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince İzmir, İstanbul, Ankara, Balıkesir, Hatay, Bursa ve Kırıkkale'de düzenlenen eş zamanlı operasyonda on üç zanlı yakalandı. Firari bir şüphelinin yakalanması için çalışmalar sürüyor. Gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemleri devam ediyor şeklinde. Eber Gölü'nü yakmaya çalışanlara para cezası. Hırsızlık yapan şüpheli tutuklandı başlığıyla devam ediyoruz. Konya'nın Selçuklu ilçesinde farklı tarihlerde meydana gelen oto hırsızlık olaylarını incelemeye alan Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri sanal kumarda altı yüz bin T L para kaybettikten sonra hırsızlık yapan şüpheliyi tespit ederek yakaladı. Geçit vermiyor. Tebrik ediyoruz. Kadın girişimciler için güçlü bir adım başlığıyla Ege İhracatçılar, İhracatçı Birlikleri ve İzmir Ticaret Borsası Koordinatörlüğünde faaliyet gösteren Türkiye Odalar Borsalar Birliği İzmir Kadın Girişimciler Kurulu, kadın girişimcilerin ihracattaki yerinin güçlenmesi için yeni bir işbirliği gerçekleştirdi. Detaylarına bakalım. Ege İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Jack Eskinazi, kadın girişimciler ihracatta genellikle finansmana erişim zorunluluğu, network eksikliği veya yerel network'te sıkışıp kalmak, pazar bilgisi yetersizliği ve kültürel önyargılar gibi bariyerlerle karşılaşıyor. Ayrıca global, global pazarlardaki mevzuatlar, bürokrasi ve lojistik süreçlerin karmaşıklığı, ürün sertifikasyonunu ve tedarik zinciri yönetimi gibi teknik detaylar, ürün veya marka güçlü olsa bile doğru kitleye ulaşmama sorunu, sorunu ihracat süreçlerini daha da zorlaştırabiliyor. Biz bugün burada kadın girişimcilerimizin ihracat süreçlerinde karşılaştıkları zorlukları aşmalarına destek olmak, birlik üyesi ihracatçı firmalarla kadın girişimciler arasında güçlü bir işbirliği ağı kurmak, bilgi ve deneyim paylaşımını artırarak kadın girişimcilerin uluslararası pazarlarda daha etkin olmasını sağlamayı hedefliyoruz dedi şeklinde. Bir sonraki sayfadan devam ediyoruz. Afyonkarahisar uluslararası tanıtılacak şeklinde her geçen gün adından sıkça söz ettiren Afyonkarahisar için Vali Kübra Güran Yiğitbaşı'nın katıldığı bir toplantı gerçekleştirildi.
Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi ile uzaktan gerçekleştirilen toplantıda Afyonkarahisar'ın marka kimlik, marka kimlik inşası ile ilimizin hem modern hem de geleneksel yönleriyle ulusal ve uluslararası düzeyde tanıtımı konuları görüşüldü. Toplantıya AKÜ Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakaş, AKÜ Turizm Fakül- Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Elbey Pelit, Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fatih Keskin, Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Aslı Yağmurlu Ada ve Profesör Doktor Pınar Özdemir telekonferansla bağlandı. Vali Yiğitbaşı'na ziyaretler haberiyle devam ediyoruz. Çalışmalarının <clears throat> Vali Yiğitbaşı'na ziyaretler, çalışmalarının ve ziyaretlerinin yanı sıra Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı makamında konuklarını ağırlıyor. Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı ziyaretleri kabul ediyor. Vali Yiğitbaşı, Kıbrıs Gazisi Şaban Koçak, on beş Temmuz Gazisi Nazım Okyay, Gazi Yasin Aydoğdu, Cumhurbaşkanı Danışmanı Sabri Demir ve Avukat Murat Özer, Milli Eğitim Bakanlığı Müfettişi Orhan Tunç, İl Milli Eğitim Müdürü Miraç Sünnetçi'yi makamında ağırladı. Afyon'da yılın enleri ödülleri sahiplerini buldu. En renkli haberimiz de bu sanırım. Afyonkarahisar İnternet Medya Birliği tarafından bu yıl dördüncüsü düzenlenen Yılın Enleri Ödül Töreni görkemli bir etkinlikle gerçekleştirildi. Korel Termal e, Otel'de düzenlenen gece şarkıcı Semiha Yankı'nın konseriyle başladı. Yankı'nın sahne performansı izleyicilerden büyük beğeni toplarken müzik dolu dakikaların ardından ödüller sahiplerini buldu. Farklı kategorilerde başarılı isimlerin ödüllendirildiği törende yıl boyunca yaptıkları çalışmalarla dikkat çeken kişi ve kurumlar onurlandırıldı. Gazetemiz yılın en iyi, bu arada söylemiş olalım, yılın en iyi sunucusu da e, Turkuaz Medya C E O'su Nergis Kılıç Savrık, gurur duyuyoruz. Araç muayene hizmetlerinde yeni dönem başlıklı haberle devam ediyoruz. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nca araç muayene hizmetlerinin yirmi yıllığa yıllığına özelleştirilmesi için yeni ihale süreci başlatılırken yeni dönemde kredi kartı ile yapılacak muayene ücreti ödemelerinde kredi kartı komisyonu vatandaşa yansıtılmayacak. Devam ediyoruz.
Sizlerin güveni bizim için büyük bir motivasyon kaynağı başlıklı habere göz atıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, Emirdağ'dan muhtarlar ve Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Teşkilatı'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde misafir etti. M H P'li Taytak, sizlerin güveni ve desteği bizim için büyük bir motivasyon kaynağıdır. Sizlerin inancı ve dualarıyla milletvekili olarak üzerime düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmek için çalışıyorum dedi. Manda sayısı açısından Türkiye'de sekizinci sıradayız başlıklı haberle devam ediyoruz. Afyon Gaze- Afyon Kocatepe Üniversitesi ve Gün F M işbirliğinde süren kampüs programına Akü Sağlık Bilimleri Enstitüsü mezunu ve Veteriner Fakültesi öğretim üyesi Doktor Samet Çinkaya konuk oldu. Doktora tezi ölçümüyle kanalımı <clears throat> ilimizde bulunan manda konusunda bilgi veren e, haberi okuyamadım. Bir sorun var sanırım dizgisinde. Cezaevlerinden sekiz bin üç yüz altmış üç başvuru geldi şeklindeki haberle devam ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümlü ve Tutuklu Haklarını İnceleme Komisyonu AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Avukat İbrahim Yurdunuseven başkanlarıyla toplandı. Başkanlığında toplandı. yirmi sekizinci Yasama Dönemi beşinci toplantısını Komisyon Başkanı İbrahim Yurdunuseven başkanlığında gerçekleştiren Hükümlü ve Tutuklu Haklarını İnceleme Komisyonu, komisyon üyeleri, misafir milletvekilleri ve ceza <clears throat> ceza Cezaevi Tevkif Evleri Genel Müdürü Enis Yavuz Yıldırım'ın katılımıyla gerçekleşti. Toplantısının açılışında konuşan Komisyon Başkanı Yurdunuseven, komisyonun faaliyetleri hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Şöyle daha rahat olacak. Başvurulardan sekiz bin altmış dört adedine işlem yapıldı. Yurdunuseven şu ifadelere yer verdi. Hükümlü ve Tutuklu Haklarını İnceleme Alt Komisyonu yirmi sekizinci Yasama döneminde yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Sincan Ceza İnfaz Kurumları yerleşkesinde, on yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Diyarbakır Ceza İnfaz Kurumları yerleşkesinde, on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Mardin E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu ve Midyat M tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört tarihlerinde Erzurum ve Erzincan Ceza İnfaz Kurumlarında incelemelerde bulunmuştur.
yirmi sekizinci yasama döneminde on Şubat iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla toplam sekiz bin üç yüz altmış üç başvuru yapılmıştır. Bu başvurulardan sekiz bin altmış dört adedine işlem yapılmıştır. Toplantıda milletvekilleri söz alarak komisyona taleplerini iletirken Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürü Enis Yavuz Yıldırım ceza tevkif evlerindeki uygulamalar hakkında bilgiler verdi. Toplantı Erzurum ve Erzincan Ceza İnfaz Kurumları raporlarının görüşülmesi ve önümüzdeki süreçte inceleme yapılacak ceza infaz kurumlarının belirlenmesiyle sona erdi. Günün öne çıkan gazete, gazete başlıklarını, gazete manşetlerini, önemli ayrıntıları sizlere aktardık. Değerli takipçiler, yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.